Birisi sana ters bir laf etti ya da çok saçma bir şey yaptı. Ve sen de bu ne ya şimdi diye çok sinirlendin. Peki sen hiç saçma bir şey yapmadın mı? Hadi dürüst olalım. Hepimizin zamanında yanlış tercihleri oldu. Bir kere bile o saç modeli sana yakışmış diye bir yalan söylemediysen ya da bu ilişki iyi gider deyip göz göre göre yürümemişsen, işte sen o zaman bir robot olabilirsin. Yani hata bizden de öfke başkalarından mı geliyor? Ama işte herkes bazen biraz da olsa saçmalıyor. Ne bileyim, parayı fazla önemsiyor, egosuna yeniliyor ya da düşünmeden konuşuyor. Ve çoğu zaman o kişinin elinden o an başka ne geleceğini bilemiyoruz mesela. O yüzden hemen bu ne biçim hareketti ya demek yerine şunu sormayı deneyebilir misin? Ben de zamanında böyle miydim acaba? Bugün biri canını sıkarsa önce derin bir nefes al. Sonra içinden ben de zamanında o kafadaydım da geç. Hem kalbin hafifler hem de öfken. Ne dersin? Bu videoyu herkese sinirli ama kendine hiç eleştiri getirmeyen o arkadaşına gönder. Belki bu sefer aynaya biraz daha yumuşak bakar.